Arkadaşlar on altı leş yapmıştım. Ama şimdi ben biraz oynadım on altı leşe kadar. Sonra da video çekeyim. Diyorlar abi yalan.
The red team's streak has just been terminated.
Yalan söyleyip duruyorlar. Böyle Bak hadi. Aa, senin bombasından kendi oldu. Salak. Hop. Birazdan değiştiriyor.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Neredesin? İki taraftan da saldırsam yine bir şey yapamam ki. Video çekince hiç böyle değildim vallahi Allah. O zaman konuşmayınca bu kadar olur. O zaman konuşuruz.
I need a weapon.
Dead. Red team victory.
Gördünüz on dokuz leşim var. Adam on yedi yapmış. Acı. Ne diyorsun hacı? on sekiz leşim var. Hacı. Ve videomuz buraya kadar. Video çekmeyi unuttum da. Sadece. Görüşürüz.